Vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Evet, biz sizin her üç oyunuzu da istiyoruz. Yani ilde de istiyoruz, ilçede de istiyoruz, belediye başkanlıklarında, belediye meclisinde. Ama herhangi bir nedenle eğer bize belediye başkanlığında vermezseniz belediye meclisinde oy vererek itirazınızı dile getirin. Lütfen. Kısaca biz makam değil, vatan sevdasıyla mücadele ediyoruz. İşte şimdi belediye seçimleri öncesi sizden oy istememizin nedeni de makam, rant değil. Ülkemizin bütünlüğünü korumak. İlinizi, ilçenizi, mahallenizi, sokağınızı, hatta komşularınızı geri istiyorsanız, tahılınızı, buğdayınızı, ekmeğinizi, en önemlisi suyunuzu, yani size ait olanın size harcanmasını istiyorsanız, biz Zafer Partisi olarak sizin olanın size geri verilmesine talibiz. Sevgili vatandaşlarım, otuz bir Mart'ta ülkeni geri al. Er ya da geç, zafer büyük Türk milletinin olacak.
Ayrılığa geçit yok, uyan uyan Türk oğlu. Ülkü ülkü dirilen umudun kaynağıyız.